Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte All Star Tower Defense oynayacağız. Ee, bugün e, All Star Tower Defense'da saklanma yerlerini göstereceğiz. Ee, bu arada arkadaşımızın sesi gelmiyor. Ee, o bize yerleri gösterecek. Ben onu duyuyorum. Ama büyük ihtimal sesi gelmeyecek. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Kuzey bize yerleri gösterecek. Bakalım nerelere gidecek Kuzey'de. Evet.
Nerede?
Evet, e, ilk yerimiz e, Summon e, Köprüsü yani. Burası Summon'un olduğu yer arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu köprüde şöyle giriyorsunuz en sonuna. Sol tarafından böyle çok değil, şu bulutun altına böyle düşüyorsunuz. Sonra aşağı doğru yürüyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya, e, buraya atlıyorsunuz. Buradan da içeriye giriyorsunuz. Burada güzel bir saklanma yeri var. Hem sol tarafta hem de sağ tarafta daha geniş bir yer var. Şöyle gösterelim. E, burada arkadaşlarınızla e, oynarken e, buraya saklanabilirsiniz. Burası çok güzel bir yer. Böyle gittikçe arkasına gidebiliyorsunuz. E, eğer mesela arkadaşınız biliyor mu buraya, geliyor mu? O zaman bazı yerler e, delik gördüğünüz gibi o deliklerden mesela aşağı atlayarak atlayalım buradan. Kurtulabiliyorsunuz ama bazılarından geçilmiyor. Onun da haberini vereyim. Bu arada bu kim? Burada sende bir şey gözüküyor mu Kuzey?
Sende ne gözüküyor?
Bende Bacon Air e, Secrado iki diye biri var. Ve ittirebiliyorum. Neyse boş ver. Şimdi diğer e, Kuzey diğer yerleri gösterecek. Evet, oraya gidiyoruz galiba. Sen git, ben arkamda. Evet, bir de e, şimdi de story'e doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da e, herhangi bir eşya alıyorsunuz. Ben bu tankla çıkıyorum. Bunların e, story'nin buradaki şeylerin ayaklarının birini geliyorsunuz. Bunun üstüne doğru çıkıp buradan da bunun üstüne çıkıyorsunuz. Mesela arkadaşınız bu köprüden mi geliyor? Diyeceksiniz ki burada görünürüz. Ama oradan geliyorsa mesela arkasına gelin, görmez. O tarafa geliyorsa bu tarafa geliyor.
Robin yerine ben gidiyorum. Hani o şeyden kapıdan. Ben yani oradan zıplıyorum.
O şeyin olduğu yere gidiyorum.
Tamam. Şey, e, bir de e, üçüncü olarak da oradan buraya yine arkadaşınız sizi gördü mü? Yani görmedi de yani size doğru çok mu yakın? Hemen oradan e, şuraya zıplayın. Bir daha göstereyim ben. Buraya çıktınız. Bunun üstündesiniz. Buradan hemen gelin. Şuradaki çıkıntıya mouse'la gösteriyorum. Buradaki çıkıntıya Kuzey'in de atladığı gibi onun yanında da kısa bir çıkıntı var. Oraya atlayarak direkt gelip burada şeyinizi kapatıp buraya geçebiliyorsunuz. Bunun arkası da güzel bir yer. Evet, diğer yerimize geçelim. Tamam. Diğer yerimizde böyle aşağı atlayarak arkadaşınızla güzel bir fake yapıp direkt buradan summonun altına gidebilirsiniz. <laughs> Evet. Şimdi Infinity'ye gidiyoruz. Yo, nereye gidiyoruz? Ha, aynen aynen. E, arkadaşlar burada da e, suyun altında geniş bir yer var. E, buraya şey yapabilirsiniz, tutabilirsiniz ama Kuzey bir yüzmeyi bırak. Aynen, bırakınca böyle suyun üstüne çıkıyorsunuz. Böyle adınız falan gözüküyor. Bunun olmaması için şöyle F P S'i alayım mı? Yok. Şöyle bir dakika suyun altında size göster. Aynen. Şöyle. Aynen bakın. Evet. Bakın şimdi arkadaşlar buraya gelip böyle iyice dibine gidip mesela bir duvara kafanızı değdirip full W'ye basılı tutmanız lazım. Yani full W'ye basılı tutarsanız hiç kalkmıyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Mesela şu köşede çok iyi oluyor. Ben hep burada yaparım. Bir de emote deneyelim. Uçma emotunu deneyelim. Şu emote da güzel aslında. Bak bu emotla bu emotun son hamlesiyle çok güzel oluyor. Yere yatıyorsun böyle. Ama suyun üstüne. Aynen oturma emotunu da yaparsanız iyi oluyor ama suyun gerçekte olduğu gibi yine kaldırma kuvvetiyle beraber yukarı kalkabiliyorsun. Tamam, diğer yere geçelim. Diğer yerde e, story'nin altında galiba. Aynen. Ha, direkt bura. Ama o bak burayı ben ilk defa görüyorum. Bura güzelmiş. Direkt şunun altına geçin. Geçin böyle. Kuzey bir çıkıp yukarı ismim gözüküyor mu diye bir baksana merdivende. Sana zahmet. Aa, görünüyor aynen. Ben şu an bakabiliyorum. Ben bakabiliyorum şu an. Ama arkadaşlar mesela oturma emotu burada iyi olur. Mesela şu emote iyi olur.
Yani bir de şöyle de olabilir. Onu yapacağınıza bakın. Kuzey, bu bulutun içinde, bulutun içinde pusabilirsiniz yani. Direkt bulut için. Şu bulutların üzerinde duruluyor mu diye baktım da yok. Ee, başka bir yer var mı? Bu arada şu adam çok gıcık olur. Başka bir yer var mı? Tamam. Aynen ama oldu herhalde. Evet, başka yer var mı? Ha, bir de arkadaşlar ben de bir tane göstereyim. Mesela Trial'e gelip şöyle yapabilirsiniz. Direkt bunun e, girdikten sonra bunun kafasına rahat çıkılıyor. Burada işte bir emot yaparak mesela şöyle durabilirsiniz. Arkadaşınız geldiğinde tekrar kaçarsınız. Neyse şimdi göstereyim.
Bu arada Kuzey Treni trende baba olduğu için
Ne?
Bu arada Kuzey Treni uzak olduğu için onu
Ha, aynen. Mesela şey e, tren, yani treni olanlar saklanma açısından bayağı bir tık daha şanslı. Çünkü trende genelde bayağı bug oluyor. Önü zaten upuzun. Bu arada Kuzey ben daha geçemiyorum. Anca buraya kadar.
Hmm.
Sen git bir. Ne, nerede göstereceğim?
Ya da şunu diyecektim. Ya da sizden
Ha, aynen.
Görüyor musunuz ben?
Mesela yok görmedim. Aynen. Mesela arkadaşlar bu da bir mantık ama genelde bunu e, yapmazsınız yani bu kuralı, yani bunu kural koyarsınız mesela triyele saklanmak yok diye. Çünkü mesela ben kırk beş levelim. Diyelim on beş levellik biri ilk triyele geçebiliyor. Yani anladığınız kadarıyla triyele gir, yani bu mesela ben buna girebiliyorum, o ona giremeyecek. Hatta bu kadar gelemeyecek bile. Burada dursam bile göremez beni zaten. O yüzden o bir tek mantıksız oluyor ama güzel saklanma oluyor. Hangi bulut? Yok görmedim. Tamam. Hı. Ha, bu arada sesi gelebiliyor. E, gele, yani geliyordur Kuzey'in de çok çok az. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum ama ayarlayacağım, merak etme.
Bir de galiba Kuzey şunu demek istiyor. Evlerin çatısında da yine pusabiliyorsunuz. Çok iyi. Mesela şu an olduğu gibi evin arkasına. Bu evin arkasına e, evin arkasına ayrıyeten pusabilirsiniz. Şimdi Kuzey bize parkur yani parkuru gösterecek galiba. Buradan başlıyoruz arkadaşlar.
Böyle böyle böyle. Böyle. Şuraya yapıyoruz. Şöyle.
Emotsuz ol. Emotsuz olmuyor mu? Peki her emotta oluyor değil mi? Aynen. Çok olmadı ne? Aynen arkadaşlar, burada işte şey saklanma yeri değil de mesela hem bu oyunu oynayıp hem de parkuru oynamak istiyorsanız böyle güzel bir yer. Bir de
Ya da hani arkadaşlarınızla da bekliyorsanız bunu da yapabilirsiniz.
aynen bir de biz istiyorsanız şey girelim, bir maç girelim story'de. Oradaki maplerin birini falan ama yok da onları ayrı bir videoda yapalım. Aynen. Böyle siz like'ınızı atın. Ondan sonra e, maplerdeki yani bizim gidebildiğimiz kadar, bütün mapler açık değil bizde de gidebildiğimiz kadarını yapacağız. Evet, bir yer daha var. Aynen arkadaşlar, mesela burası da Free Games yeri. Buraya gelip bunun içine girmiyorsunuz. Buraya arkasına gelip. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bye.